Merhaba arkadaşlar. Yeni bir kanal açtım. Adı Batuhan Demirel diye. İsteyenler girsin, istemeyenler girmesin. Aşağı like atabilirsiniz. Abone olun lütfen. Lütfen abone olun. Bugün sizinle denge oyunu oynayacağız. Yeni 13.90. Başlıyorum. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. İki tane geldi. Üç tane geldi arkadaşlar. Üç taş. Şurayı düzeltelim. Şimdi şunları üstüne koyacağız. Oy çok. Ortasından bir tane aldık. Üstüne koyduk ve bitti. Şimdi en altlardan alacağım. Tek ben olduğum için şuradan al. İnşallah çiğ köfte videosunu izlemişsinizdir. Güzel. Bakın. Böyle. Üstüne koyalım. İşte böyle oldu. Şimdi şuradan değil. Ortadan çekelim. Şu ortadan diyecektim. Şu ha bura. Çekildi. Bari bu kez de iki tane çekelim. Bir. Şurada da iki. Şöyle koyalım. Alttan çektik. Böyle bir şekil çıktı. Böyle bir şekil. Sıra ara vereceğiz. Nereden verelim? Şura. Oradan alacaktım ama çok zor. Şurayı bir destekleyek ama almaya çalışacağız. Olmaz. Almayak ya da. Hayır. Düşmedi, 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 düşmedi. Daha yapabiliriz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve hepinize bay bay. İyi korona günleri size de. Bye.